Esasında Cenab-ı Hakk'ın, yani Allah Azze ve Celle'nin hayat dediğimiz sisteme hem var edici kudret olarak, hem yaşatan kudret olarak, hem de gelecek vaat eden kudret olarak bunu Cenab-ı Hakk'ı istisna ettiğinizde hayat fil hakika bundan çok öteye bir şey değildir. Yani evet hiç değil ama kalil, tükeniyor. Eğer bitmesine bakarak, yani neticede tükeniyor. Oraya bakarak hiç diyorsanız normal, zaten de öyle. Demin söylediğimiz o hayatın artık aksamaya başladığı, azaldığı, yaşlandığı yanıyla insan bir miktar toparlama yapmaya çalışsa da bir süre sonra fark ediyor ki hayat avuçtaki buz gibi eriyor. Eridiğine göre yani kestiriyorsunuz avucunuzdaki deminki koca buz kütlesi şu anda azıcık bir şeye dönüştü ve bir, bir süre sonra avucunuzda hiçbir şey kalmayacak. Eğer buradan akledip yol almak, Cenab-ı Hakk'ın akledin diyor. Yani bakın sizi yaşlandırıyoruz. Geceyi gündüzün ardına, gündüzü gecenin ardına tüketiyoruz. Bunların hepsini yani nihilistlerin bir yokluk okudukları manzaradan Cenab-ı Hak bizim akledip bir tükenen ama sonrasına açılan bir sürece doğru ilerlediğimizi okumamız gerektiğini söylüyor. Hangi sebeple, niçin böyle okumayacağız da? Tükeniyor işte, bitiyor, ne anlamı var? Yani bir e, teknoloji markete giriyorsunuz, elinize bazı şeyler veriyorlar. beş on dakika elinizde kalıyor, çıkıyorsunuz, elinizde hiçbir şey yok. E, dünyada da öyle, giriyorsunuz, elinize bir şey geçiyor, sağlık geçiyor, güvenemezsiniz. Hasta oluyorsunuz, imkan geçiyor, geri alınıyor, kariyer geçiyor, tükeniyor, geri alınıyor. O zaman yani bir hiç aslında dediğiniz e, tarafıyla doğru. Bunu böyle okumak güzel bir şey. Çünkü bizim e, en çok mücadele ettiğimiz hiççilik değil, her şeycilik. Yani dünyayı her şey sanma, değerlerini, kendisini sınırsız ifade etmesen bile sınırsız bir tutkuyla bağlanma. Yani daha yaygın olan o. Dünyayı her şey, parayı her şey, para, makamı her şey, gücü, kuvveti her şey sayan bir anlayış. Bu hiççiliğin aksine var olanı, materyali her şey sanan ve ona sonsuz bir tutkuyla bağlanan. Ama nihilizm diyor ki böyle bir şey yok yani. Mal da yalan, mülk de yalan, her, hepsi yalan. Peki hakikat nasıl bir şey? Hakikat gerçekten dünya boyutuyla ucu sıfıra bağlanan gerçeği kabul ediyoruz.
Biz diyoruz yani ne kadar üzerine mal kayıt olursa olsun öldüğünde bunların hepsi tek kalemde düşecek. Ne kadar bugün sağlıklı olursan ol, boylu poslu yakışıklı olursan ol, yakında bunların hepsi bitecek ve sen bunların hepsinden uzaklaşacaksın. وَحِيلَ بَيْنَهُمْ وَبَيْنَ مَا يَشْتَهُونَ. O sevdikleri, arzu ettikleri, sıkı sıkıya bağlandıkları her şey ile araları kesildi. وَحِيلَ بَيْنَهُمْ وَبَيْنَ مَا يَشْتَهُونَ. Bu doğru ama sonrası var diyoruz. Sonrasını nereden biliyoruz dedikleri zaman hemen başa dönüyoruz. Bundan önceki buluşmalarımızda da hep yani başlangıçtan tutuyoruz. Şu halde varlığımız, Cenab-ı Hak çünkü dedi ki وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْاُولَى. İlk inşanızı bildiniz. Oradan yani tutunuyoruz. Çünkü hiç olmamamız gerekirken olduk. Çünkü bir şey, bizler, her şey neden hiç olmaması gerekirken var? Hali hazırda dokunduğumuz, ayaklarımızı sağlam bastığımız, konuştuğumuz, düşündüğümüz, yani bir zemindeyiz. O zeminin nasıl var olduğuna bakarsak, o zaman yeniden varlığımıza dair bize bir fikir verecektir. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْاُولَى. İlk inşanızı bildiniz. اَفَلَا تَذَكَّرُونَ. Oradan öğüt alsanız, oradan bir çıkarım yapabiliriz. Dolayısıyla hakikat içinde bulunduğumuz sürecin bir sirkülasyon olduğunu, bu gerçeği kabul ediyoruz. Ama bunun hiçbir yere çıkmadığını söylemek yerine var edici ki varız, var edici kudretin buna bir sonuç oluşturacağı, bir netice oluşturacağı, bir hiç gibi sonlanmayacağına dair beklentimiz yüksek, aklettiğimiz takdirde. Neden? Çünkü biz burada geliyoruz, yaşıyoruz, gidiyoruz. Geliyoruz, yaşıyoruz, gidiyoruz. Bu kadar sistematik, bu kadar iç içe muntazam bir nizam içerisinde olağanüstü bir hayatı bize yaşatan kudretin tam da vahiy ile söylediği şekilde bunu kendisine azametine, büyüklüğüne, yaratmadaki gücüne, kudretine dair bizdeki bir hayranlığı uyandıracak ilim yapıyoruz ve onu tanıyacak ve sonra ona dönecek bir süreç olarak neden görmeyelim? Bütün işaretler aslında buna işaret ediyor. Hayatımızın tükenişi de aslında bir hiçten gelişi, yoktuk. اَوَلَا يَذْكُرُ الْاِنْسَانُ اَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلُ وَلَمْ يَكُ شَيْئًا. Yani hiçlik bizim denklemimizde var ve çok önemli bir e, basamak noktası. Ne diyoruz? Hiçbir şey değildik. وَلَمْ يَكُ شَيْئًا. Hiçbir şey değildik. Şu halde varız. Önce biz bunu bir konuşalım. Neden varız? Yani neden var olduğumuz, nasıl var olduğumuz hususunu hiç konuşmadan parantezin arasında olaylara, akışa bakıp Ya yaşlanıyoruz işte, abim yaşlandı, ben de yaşlanıyorum. Ee, büyük dedem öldü. Yani sadece bu aralıkta hiç başı konuşmadan e, tükeniyoruz. Demek ki bir şeyin bir anlamı yok. Tükenişteyiz. O zaman hani vur patlasın, çal oynasın. Çünkü ümitsizlik sorumsuzluk demektir. Belki de şeytanın böylelerini, çünkü şeytanın elinde bugüne kadar çok izim gördük. Şeytan açısından bunların hiçbiri ideal değil. Hepsi adamına göre, yani kim hangisine talip olursa ona onu veriyor. Ama hepsinin ortak noktası, hepsinde var eden kudreti göz ardı eden, ona karşı sorumluluğu ihmal etmeye, görmezden gelmeye ve hayatı ya severek yaşamayı, ya vazgeçerek yaşamayı, ya başka bir batıl tutkuyla bir şekilde kovalamayı özendiren bir izimler çeşitliliği. Cenab-ı Hak bunların hepsine فَمَاذَا بَعْدَ الْحَقِّ اِلَّا الضَّلَالِ. Hak'tan öte dalaletten gayrı ne var?